Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmak istediğim bir şey yapmaya gidiyorum şimdi. Timelapse çekmeye gidiyorum. İlk defa deneyeceğim ben de. Bakalım nasıl olacak denememiz, başladım. Ben de çok heyecanlıyım. Evet, şimdi timelapse çekeceğim yere geldim arkadaşlar. Tripodum yanımda, çantamda zaten. Kameramda timelapse özelliği var. Onu deneyeceğim. Şimdi bir burası var kurabileceğim yer şöyle. Bu tarafa mı kurayım ya da öbür uç taraf daha hoşuma gidiyor. Burada çok ışık var, çok aydınlık. Burada sanki istediğim görüntüyü alamayacakmışım gibi his var. Ama bu taraf daha karanlık, daha az ışık olduğu için daha güzel bir görüntü alacağıma inanıyorum. Şimdi deneyip bakalım. Görelim nasıl bir video çıkacak ortaya.